Reckol, Emirhan, Bosnik, Sanki, Kode, Uludağ, çok pis, Kapşi, Hatun, Sandı, Meybuz, yok fark hiç, Doldur, Haribo, Harbi, Mançiz, Grindlarda Ghost sandın, Sativa, Apikal, Meristemim yok olsa da Hannibal, Manita, istiyor tabi lan, sarı bal, yok para sana hiç Alaaddin'im ben, lambayı ovala, soruna gitmesin vaktim max iki saat, iki saat, iki saat. Değmeyin keyfime, burası kara çocukların evi. Peros Blancos lan, biraz çavo hepsi deli. Manitalarınızın ayık ol üzerimde gözü. Dumandan sonra salonda beliriyor peri.
Kanalım yok, kanalım yok, kanalım yok. Paralar ok, paralar ok, paralar ok. Kanalım yok, kanalım yok, kanalım yok. Paralar ok, paralar ok, paralar ok. Tatava yapma bir kez. Salladım zar düşeş. Yanımda escort pes. Kimle takılsam keş. Kapandı gözlerim, attım piyasaya hızlı bir adım bir adım. Gogo'ya yolladım haberi, alacak Afgan'ı kapıp. Ey. Kanalım yok, kanalım yok, kanalım yok. Ey. Paralar ok, paralar ok, paralar ok. Ey. Kanalım yok, kanalım yok, kanalım yok. Ey. Paralar ok, paralar ok, paralar ok. Ey.
Gitmesin vaktim max iki saat, iki saat, iki saat.